Merhaba değerli açık öğretim öğrencileri ve öğrenci adayları. Örgün kazananlar, Atatürk Açıköğretim Fakültesine ve İstanbul AUZEF'i kazananlar E-Devlet üzerinden kayıt yapabilir. Pazartesi günü yani 21 Ağustos'ta kayıtlar başlayacak. Bu videoda size nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. 2 gün sonra da Anadolu Açıköğretim kendi sistemi üzerinden kayıt alıyor. Eğer Anadolu Açıköğretim'i direkt kazandıysanız E-Devlet üzerinden değil, Anadolu Üniversitesi'nin kendi otomasyonu üzerinden kayıt olacaksınız. Uygulama olarak oradaki kayıt sistemini de 1-2 gün içerisinde göstereceğim arkadaşlar. Bugün E-Devlet üzerinden YKS kaydı nasıl yapılır? Öncelikle hemen ÖSYM'nin duyurusuna bakayım. Bu arada arkadaşlar çok fazla soru geliyor, yüzlerce soru geliyor. Herkese yetişmem mümkün değil. Şu an bakın burada katıl linkimiz var. Eğer bizim kanalımızda abonelik dışında katıl üyeliğine tıklayıp hocanıza şuradan bir bardak çay ısmarlarsanız katıl üyeliğiniz devam ettiği sürece bana her zaman sorularınızı yorumlarda sorup anlık benden birebir danışmanlık alabilirsiniz. Katıl üyeliğinizi istediğiniz zaman da iptal etme şansınız var. Katıl üyesi olan arkadaşlar birebir benden her zaman video yorumlarında destek alabilir. Dediğim gibi yüzlerce yüzlerce soru geliyor. 613 tane videomuz şu an aktif olarak yayında. Herkese yetişmem teknik olarak, yani bir insan olarak yetişmem mümkün değil arkadaşlar. Kanalımızı destekleyen, katıl üyesi olan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bütün arkadaşlarımız bütün videolarımızı izlemeye devam edebilir. Şimdi resmi duyuruya baktığımızda 19-21 Ağustos 2024 tarihleri arasında E-Devlet üzerinden, yani pazartesiden çarşambaya kadar E-Devlet üzerinden kayıt olabilirsiniz. Şimdi ben burada yapılacak işlemleri sizlere söyleyeyim. Öncelikle E-Devletinize Türkiye.gov.tr'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya üniversite ekayıt diyorsunuz. Üniversite. Tabii bu işlemi şu an bu videoyu hemen izlediğinizde yapmayın. 21 Ağustos günü yapıyorsunuz. Bazı arkadaşlar çok aceleci oluyorlar. Hemen hocam ben giriyorum sisteme, sistem açılmıyor, olmuyor. Ama tarihlere dikkat etmeniz gerekiyor öncelikle. Bakın buraya girdiğimiz zaman Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı Üniversite ekayıt diyor. Buraya tıklıyorum. Burada henüz kimliğinizi doğrulamadınız. Yani öncelikle ben şu an sisteme giriş yapmadım. Üniversite ekayıt sayfasını buluyorsunuz. E-Devlet şifrenizle giriş yaptığınızda sizin karşınıza birazdan göstereceğim panel çıkacak arkadaşlar. Bakın üniversite ekayıt linkine girdiniz. Tabii burada öncelikle cep telefonunuzu ve mail adresinizi, bakın işte biraz daha büyüttüm sayfayı. Cep telefon numaranızı ve mail adresini sisteme girip doğrulamanız gerekiyor. Cep telefonunuza bir mesaj gelecek, onu doğruluyorsunuz. E-posta adresinize de link gelecek, onu doğruluyorsunuz. Şuradan güncelle diyorsunuz. Eğer sistemde doğrulandı şu mesajı varsa, daha önceden doğrulandı ise tekrar eğer değişmediyse doğrulamanıza gerek yok arkadaşlar. Buradaki cep telefonumuzu doğrulama işlemini yaptık. Daha sonra bakın şurada Önemli uyarılar var. Bu uyarılara hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi yerleştiğiniz program şartları gereği ekayıt işleminiz yapılamamaktadır. Kayıt işlemi için yerleşmiş olduğunuz üniversiteye başvurmanız gerekmektedir diyebilir. %99 Kıbrıs'taki üniversiteler hariç E-Devlet üzerinden. Bazı vakıf üniversiteleri de kendi otomasyonları üzerinden kayıt alıyor. Ama devlete bağlı bütün üniversiteler, Kıbrıs ve bazı vakıf üniversiteleri hariç E-Devlet üzerinden kayıt alıyor. Eğer E-Devlet üzerinden kayıt almayan bir okula yerleştiyseniz karşınıza şu mesaj çıkacak. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu uyarılar önemli. Yerleştiğiniz üniversite ekayıt sistemine dahil olan üniversite içinde yer almadığından ekayıt işlemi yapılamamaktadır mesajı geliyor. Direkt üniversiteye başvuruyorsunuz. Bakın şuradaki üçüncü uyarı çok önemli. Daha önce örgün bir okulda kaydınız varsa okumasanız bile önemli değil, sildirmediyseniz ne diyor bakın. Yükseköğretim Bilgi Sistemi'nde aynı anda örgün 2 ön lisans veya 2 lisans programı kayıt olunamamaktadır. Yani daha önce ön lisans bir kaydınız şu an sistemde var. Tekrar bir ön lisansa kayıt olamazsın ya da lisans programın var ama ikinci lisansa kayıt olamazsın. Bakın burada karıştırmayın. Açık öğretimler dahil değil. Açık öğretimleri okuyabilirsiniz aynı anda. Ama iki tane örgün ön lisans ya da iki tane örgün lisans aynı anda sistem sizin kazanmış olsanız bile kayıt olmanıza izin vermez. Buna dikkat ediyorsunuz. Tabii en çok gelen sorulardan birisi de Milli Eğitim Bakanlığı e-okul bilgi sisteminde 2008 yılı ve sonrası mezun olan öğrencilerin diploma bilgileri bulunmaktadır. 2008 öncesi mezun olduysanız okula kendi diplomanızı ibraz ederek yüz yüze kayıt olma imkanınız var arkadaşlar. Onlar da E-Devlet üzerinden kayıt olamıyor. Öğrenim ücretini yatırmadığınız veya yatırdığınıza dair bilgi üniversitenize iletilmediğinden kayıt yapamazsınız. Öğretim ücretini yatırdıysanız lütfen bir süre sonra tekrar deneyiniz. Üniversiteye, yerleştiğiniz üniversiteye başvurunuz mesajı var. Bu da eğer ücretli vakıf üniversiteleriyle ilgili ise ve E-Devlet üzerinden kayıt olmanızı istiyorsa öncelikle para yatırmanızı isteyebilir. Parayı nereden yatıracaksınız? Banka şubelerinin hepsinde eğitim ücretleri linki var ya da Bankamatik, Ziraat Bankası, işte devlet bankaları, Vakıfbank, Halk Bankası ATM'lerinden de eğer ücretli bir üniversitede okuyacaksanız ki genelde ikinci üniversitelerde bu mesaj çıkar ama ikinci üniversite kayıtları biliyorsunuz bu sene zaten olmayacak arkadaşlar. İkinci üniversiteler kaldırıldı. Sınavsız ikinci üniversite değil, ikinci öğretimlerden bahsediyorum arkadaşlar. Ücretli ikinci öğretim bölümleri vardı biliyorsunuz. Onlar bu sene olmadığı için bu mesajı zaten almazsınız. Ve şöyle devam ediyoruz. Sonraki sayfada zaten kazanmış olduğunuz okulun ve bölümün bilgilerini şurada göreceksiniz. Burada mail adresini yazın. Yukarıdaki metni okuduysanız evet yazın diyor. Okuyun bilgileri. Eksik bir bilgi varsa onlara dikkat edin ve en son başvuru linkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonraki sayfa geliyor. Artık şuradaki yeşil tik işaretini görüyorsunuz. Kayıt işleminiz başarıyla gerçekleşmiştir. Eğer kesin olarak kaydınız olduysa bu işleminiz gerçekleşir. Şurada resmi barkodlu bir öğrenci belgesi tarafınıza verilir. Artık o andan itibaren resmi bir üniversite öğrencisisiniz arkadaşlar. Bundan sonra ne yapmanız gerekiyor? İki tane yol var. Örgün bölüme devam edecek arkadaşlar kazanmış oldukları okulun web sayfasına giderek oradaki duyuruları takip etmesi gerekiyor. Okul sizden resim isteyebilir, başka bilgiler isteyebilir. Kayıt işlemi olduğu hafta istemese de ondan sonraki günler içerisinde okulun kendi aday öğrenci sayfası vardır ya da normal öğrenci linki vardır ya da okulun web sayfasının ana sayfasında duyurular vardır arkadaşlar. Oradaki duyuruları takip ederek sizler orada yapılması gereken işlemleri yaparsınız. Bu e-devlet kayıt işlemi sizi resmi olarak öğrenci yapar ama daha sonra okulunuzun öğrenci işleriyle ilgili size işte öğrenci giriş belgesi şifresi verecek, işte sizden belki bazı bilgiler, belgeler isteyecek. Sonra ders seçim günleri olacak örgün okullarda. O işlemleri okulun web sayfası üzerinden takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra sisteme girdiğinizde belgenizi de doğrulama imkanınız var. Yani kayıt işlemini yaptıktan sonra tekrar e-devlet aynı yere girip acaba kaydım olmuş mu olmamış mı diye bakma şansınız da var arkadaşlar. Şimdi e-devlet kaydınız oldunuz. Bazı arkadaşlar sınavsız ikinci üniversite kapsamında açık öğretime de kayıt olmak istiyorlar. Açık öğretim ikinci üniversite kayıtları ile ilgili kanalımızda zaten güncel son bir aya baktığınız zaman güncel birçok videoya ulaşırsınız. Şöyle ana sayfamızda videolara tıkladığımız zaman arkadaşlar AUZEF sınavsız kayıt işlemi, sınavsız ikinci üniversite Anadolu Açık Öğretim kayıt işlemi, Atatürk Açık Öğretim ön kayıt işlemi, ay sonu Atatürk Açık Öğretim'in ödemeleri başlayacak. 26 Ağustos'tu sanıyorum. Ekim ayına kadar ödemenizi yaptığınızda Atatürk Açık Öğretim'e de sınavsız kayıt işleminiz onaylanmış olacak. Dediğim gibi Anadolu Açık Öğretim, bundan sonraki videomuz Anadolu Açık Öğretim'e nasıl kayıt olunur? YKS ile nasıl kayıt olunur? Yani şu an kanalımızda E-Devlet'ten örgün kazanıp kayıt olan arkadaşlar sınavsız nasıl kayıt olunur videolarımız var. Ayrıyetten Anadolu Açık Öğretim'e YKS ile doğrudan kazanan arkadaşlar nasıl kayıt olacak? Onunla ilgili videomuzda önümüzdeki videolarda, günler içerisinde önümüzdeki videoda uygulama olarak sizlere göstermek istiyorum. Kayıt işleminiz yapıldıktan sonra Anadolu Açık Öğretim, İstanbul AUZEF ve Atatürk Açık Öğretim ders seçimlerini arkadaşlar ilk dönem kendisi yapıyor. Bahar döneminde ise ben de uygulamalı olarak gene sizlere göstermiş olurum. Sonraki dönemlerde ders seçimlerini biz yapıyoruz. Tüm bu işlemleri kanalımızdan takip etme imkanınız var. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.